Ve en son iradeyle aşabileceğimiz husus korku ve bir kısım boş endişeler, fobiler. kısım şeylere takılıp kalmalar. Alladine qale lahumun nas inen nase kad cemmu lekum fakshavhum Serlevha olarak size arz ettim. Toplanacak her yerde, her noktada önünüzü kesecek ve içinize korku salacaklar. Ye yerinize üzerinize hücum edecek, hücum vaziyetini ve tavrını alacaklar. Ama Allah'a tevekkül olacak, olacak. Allah'a teslim, teslim olacak, endişeleriyle iradenizdeki teslim gücüyle aşmaya çalışacaksınız. <laughs> Efendimiz de kat katına maruz kalmıştır. Hele Ebu Talip vefat ettikten sonra perakende hücum toptan hücuma dönüştü birdenbire ve canım çıksın. inkisar içinde bir gün şöyle dedi. Ya ammu, ma hasse ma Ne kadar da yokluğunu çabuk hissettirdin. Bağrını açıyor, koruyordun. Ya ammu, ma hasse ma Ne kadar da yokluğunu çabuk hissettirdin. Ama onun Allah'ı vardı. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasib. Gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr dedi. Yoluna devam etti, bütün engelleri aştı. Bütün engelleri aştı. <laughs> Küçük bir tablo, mevzunun son noktası. Bedir olmuştu. Allah Resulü ilk defa harp yapacaktı. Gözü dönmüş kafirler, yürüdüğü yolda önünü kesmişlerdi. Işık taşıyamazsın, nur götüremezsin, kalplere iman saçamazsın, imanla kalplere giremezsin diyorlardı. O da bunlarla savaşma mecburiyetinde kalmıştı. Ama 300 küsür insan, bini aşkın, musallâh, muhariple savaşacaktı. Hiç savaşmamış ashab-ı kiram bunlarla savaşırken başarılı olacaklar mıydı? Allah Resulü onları çok iyi inandırmıştı. İnanmışlardı. O gün de inşallah inançlarını göstereceklerdi. İnanmış nesiller daima inançlarının gereğini yapacak ve göstereceklerdi. Bir aralık onların kanaatlarını öğrenmek istedi. Muhacirin gerilimi tam ve yerindeydi. Ansar-ı Kiram'a döndü. Yani Medine'nin yerli halkına. Eşiru ileyye eyyuhel kavm dedi. Bana işaret edin, bir yol gösterin, ne yapayım? İşte gözü dönmüş musallah insanlar ve işte bir avuç sizler diyordu. Ashab-ı kiramı sen gör ki korkuyu öyle aşmış, endişeyi öyle aşmış, Allah'a öyle teslim olmuş. Muacirinden miktat atını sürüyor. Belki gımada kadar ya Resulallah, kılıç çal diye emret oraya kadar geliriz arkandan. Kandan irinden deryalara dal diye ve dal, seni takip ederiz. Sa'd ibn Übade benzer sözleri söylüyor ve sözleri Hendek vakasında dünyaya veda edip giden Sa'd ibn Muaz söylüyor. Sa'd ibn Muaz. Cenaze namazında peygamberin parmaklarının ucuna basarak yürüdüğü insan. Niye ya Resulallah bütün gök ehli cenazesini teşhi için yere indiler. Utanıyorum ayaklarımı yere basmaya. kalkın efendiniz ayağa kalkın dediği Sa'd ibn Muaz. Laallaka ta'nina ya Resulallah. Bana öyle geliyor ki bizi kastettin ya Resulallah. Eşiru ile eyyuhel kavm. Bana bir yol gösterin. Atını sürdü ileriye çıktı. Laallaka ta'nina ya Resulallah. Ve la nekulu inşallah. Kema kâlet benu İsrail, izheb ente ve rabbuke fe inna hâhuna kâidûn. Ey Allah peygamberi, İsrail oğullarının peygamberlerine dediği gibi demeyeceğiz. Onlar şöyle demişlerdi, sen ve Rabbin git düşmanlarınızla savaş, biz burada oturuyoruz. وَلَكِنَّ قُولُ اِذْهَبْ اَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا inna ma'akum muqatilun. Sen ve Rabbin olduğun yerde ol. Sizinle beraber kavga edecek, hesaplaşacak, yaka paça olacak, göğüs göğüse kavga edeceğiz. Sana tabiiz. İsrail oğulları gibi demeyecek, kendimiz gibi diyeceğiz. Kendimiz gibi diyeceğiz. Hazreti Muhammed'in ümmeti gibi diyeceğiz. Hazreti Muhammed'in ümmeti gibi diyeceğiz. ve Saad ibn Muas şu sözlerle sözlerini tamamlıyor. Le'allaka kharajta fi amrin faqad ihtasallahu ghayrahum. Fanzur ila ma ihtasallahu ileyk. Faqdi. Faqdi. Belki sen bir iş niyet ederek çıktın. Harp düşünmüyordun. Ama belki Allah bundan sonra harp istiyordur. Ey Allah'ın Resulü, sen Allah'ın dediğine bak ve yolunda yürü diyordu. Yolunda yürü diyor. Fasil menşi Halbale menşit ve adi menşit ve Salim menşit ve huz men amvalina menşit ve amfik كيف Ey Allah'ım peygamberi istediğinle silay-ı rahim yap bütünleş istediğinle istediğin gibi alakanı kes biz de keselim alakamızı istediğinle sulh ol istediğine karşı düşmanlık ilan et malımızdan istediğini al ve istediğin yere infak eyle. Seninle beraberiz diyordu. Seninle beraberiz diyordu. Tebessüm etti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bedir zaferinin ve seferinin ilk tebessümüydü. Tebessüm etti heyecanlı ruhlara tebessüm etti. Teslim olmuş ruhlara tebessüm buyurdu. Fobilerden, hobilerden kurtulmuş ruhlara tebessüm buyurdu. Sa'd ibn Muaz'a tebessüm buyurdu. Meleklerin tebessüm buyurduğu çehreye tebessüm buyurdu. Dilerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşk ve heyecanınıza şu anda tebessüm buyuruyordu. Tebessüm. Yine arz edeyim hafta geçmiyor ki ondan onun sizin içinizde olduğuna dair bir rüya beşaretiyle müjdesiyle bir arkadaş gelip dudağımıza bir şerbet bandırmış olmasın parmağı aşkın balına bandıkça bandım bir su verir. Bak şu gedanın haline parmağı aşkın balına bandıkça bandım bir su verir bandıkça bandırıyor yandık diyoruz yine bandırıyor. Yandık diyoruz yine bandırıyor. Dilerim inşallahü teala ruhlarınızı o şerbetle doyursun ve sizi hakikata uyarsın. Başlattığı bu bezmi tamamlamaya sizleri muvaffak kılsın. Rabbim inayet ve keremini üzerinizden ve üzerimizden eksik eylemesin.